Herkese merhabalar, Lezzet Siteme hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan yumuşak ve çok lezzetli bazlama tarifimiz var. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Denemek isteyenlere de kolay gelsin, afiyet olsun. Fazla bekletmeden bazlama tarifimizin yapımına geçiyorum. Malzeme listesi ve ölçülerini açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Tarifimizin hamurunu yoğurmaya başlamadan önce ön mayalanma işlemini yapıyoruz. Yoğurma kabına bir buçuk su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir paket instant kuru maya, kaşıkla ölçmek gerekirse bir yemek kaşığı dolusu tepeli olacak şekilde denk geldi. İçerisine bir su bardağı unu ilave ediyoruz. Tel çırpıcıyla beş on saniye pürüzsüz kıvama gelinceye kadar çırpıyorum. Üzerini kapatıyorum. Mayanın aktifleşmesi için yaklaşık bir on dakika bekletiyoruz. on dakika sonra mayamız bu şekilde köpük köpük oldu ve kabardı. Mayamız aktifleşti. Maya kokusunun çıkması için de beş on saniye karıştırıyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı ılık süt, bir buçuk tatlı kaşığı tuzu da ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Karışıma bardakla ölçerek hazırlamış olduğum undan iki üç aşama tahta kaşıkla karıştırarak ilave ediyorum. Hamur ağırlaşınca kaşığı bırakıyoruz. Unun miktarı yeterli geldi. Hamuru elimle üç dört dakika yoğuruyorum. Hamur için kullandığım un miktarı bir su bardağı unu ön mayalama işleminde kullandım. altı buçuk su bardağı unu da yoğurma aşamasında kullandım. Toplamda yedi buçuk su bardağı un kullanmış oldum. Un kalitesine göre bu miktarlar az da olsa değişebilir. O yüzden unu her zaman kontrollü kullanıyoruz. Hamurun kıvamı ele yapışan yumuşak kıvamda olacak gördüğünüz gibi. üç dört dakika yoğurduktan sonra gördüğünüz gibi yapışan kıvamda bir hamur. Elime birazcık sıvı yağ alıyorum. Gördüğünüz gibi üç dört dakika yoğurduktan sonra elime birazcık sıvı yağ alıyorum ve birkaç saniye yoğuruyorum. Hamur elime yapışmıyor artık. Kıvamı da yumuşak. Hamuru ortaya toparladım. Üzerini hava almayacak şekilde kapatıyorum. Yaklaşık bir saat, bir buçuk saat mayalanması için ılık ortamda bekletiyorum. Bir saat sonra mayası gelen hamurun üzerini açıyorum. Hamur neredeyse üç katına çıkmış gördüğünüz gibi. Oldukça güzel mayalanmış. Hamura ve tezgaha hafif un serpiyorum. Tezgahın üzerine alıyorum.
beş on saniye hamurun havasını alıp toparlıyorum ve yedi eşit parçaya bölüyorum. Sizler de istediğiniz büyüklükte parçalara bölün. İstediğiniz büyüklükte veya küçüklükte bazlamalarınızı yapın. Portakal büyüklüğündeki parçaları beze yapıyorum. İlk yaptığım bezeden başlayarak yapışma olursa hafif un serperek elimizle veya oklavayla ya da merdane ile hafif genişletiyorum. Fazla ince olmayacak şekilde temiz bir bezin üzerine yine çok az miktarda un serpiyorum yapışmaması için ve bezin üzerine alıyorum. Diğerlerine de bu işlemi yapıyorum. Bu ölçülerde açıyorum. Bu büyüklükte açıyorum. Boşluk kalacak şekilde bezin üzerine diziyorum. Üzerini bezle örtüyorum tekrar yer mayası için. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika dinlendiriyorum. yirmi dakika sonra bazlamalar kabarmış. Pişirmek için hazırlar. Yavaşça alıyoruz. Orta ateşte ısınan teflon tavanın içerisine yerleştiriyorum. Üzerini kabarınca fazla bekletmeden çeviriyoruz. Bu yüzü de yakmadan biraz sağa sola çevirerek pişiriyoruz. Yaklaşık iki buçuk üç dakika gibi bir zaman içerisinde içini çekerek pişiriyoruz. İki yüzü de pişince bazlamayı bezin üzerine alıyoruz. İkinci bazlamayı da sıcak tavaya yerleştiriyorum. Bazlamanın üzeri kabarınca bekletmeden ters çeviriyorum. Bu aşamada sağa sola çevirip içini çekerek ve yanmaması için de bu şekilde kontrollü pişiriyoruz. Ocağımızın altı orta ateşte veya orta ateşin birazcık üzerinde olabilir. Sürekli kontrol ederek yakmadan pişiriyoruz. Bütün bazlamaların hepsini bu şekilde pişirdim. Hamur olmaması için de bir bez üzerine yerleştiriyorum soğuyana kadar. Sıcakken üst üste koymuyoruz, yoksa nemlenir. Son pişen bazlamamız biraz sıcaktı. Üzerine tereyağı sürdüm ve çok lezzetli oldu. Kesinlikle tereyağlı bazlamayı da tavsiye ederim. Bazlamalarımız gördüğünüz gibi pamuk gibi yumuşak. İç dokusunda da kesinlikle hamurluk yok. İçini çekerek çok güzel pişmiş. Mutlaka denemelisiniz diyorum. Yemeklerin yanında kahvaltılarınıza bu bazlama tarifimden yapabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.